Rüyada portakal görmek ne anlama gelir? Rüyada portakal görmek, güzel haberleri almaya, aşk hayatında başarılı olmaya, değerli bir eşyaya sahip olmaya, hayırlara, güzel günlere delalet eder. Rüyada portakal görmek mevsiminde ise helal rızka, bol kazanca, kış günlerinde soğuğu fazla hissetmemeye, kazanca işaret eder. Rüyada portakal yemek ise mal mülk sahibi olmaya, tatlı portakal ise mala mülke işaret eder. Rüyada portakal toplama övgüye, insanların takdirini kazanmaya, başarılı olmaya, yeni kararlar almaya delalet eder. Rüyada portakal almak ise şartları uygunsa çocuk sahibi olmaya, bekar kişiler için evliliğe delalet eder. Rüyada portakal dilimlemek ise rüya sahibinin hayat enerjisiyle dolmasına, kendi işini kurmasına, özel hayatında mutlu ve huzurlu olmaya delalet eder. Rüyada portakal dağıtmak ise hatalarını en kısa zamanda fark edip düzeltmeye, bol kazanç elde etmeye, yüzünüzün güleceğine delalet eder. Rüyada portakal ezmek ise rüyayı gören kişinin sıkıntılarının ve problemlerinin aile bireylerinin desteğiyle atlatılmasına delalet eder. Rüyada portakal hediye almak ise rüya sahibinin her daim iyi haberler almasına delalet eder. Rüyada portakal hediye etmek ise rüya sahibinin problemlerini kafasında çözmesine, rahatlamaya delalet eder. Rüyada portakal ikram etmek ise güzellikler yaşamaya delalet eder. Rüyada portakal atmak ise problemsiz giden hayatın değişmesine, mantıklı işleri gerçekleştirmekte zaman zaman zorlanmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.